Milli Eğitim Bakanlığı tarafından temizlik ve hijyen konusunda toplumsal bir farkındalık oluşturmak amacıyla 2022 yılında başlatılan Tertemiz Yarınlar Okullardan Başlar çerçevesinde Kastamonu'nun Merkez ilçesine bağlı Subaşı köyündeki Kastamonu Şehit Yavuz Ulutaş Çelikoğlu Ortaokulu'nda da bir proje hazırlandı. Türkçe öğretmeni Fatma Tunç liderliğinde başlatılan Tertemiz Yarınlar Temiz Bir Vicdanla Başlar projesi çerçevesinde öğrenciler ilk olarak okullarında temizlik yaptı. Öğrenciler yerleri süpürerek paspas çekti ve tuvaletteki aynaları silip okulun çevresini temizledi. Öğrenciler köyde bulunan market, sağlık merkezi, eczane, camiyi ziyaret ederek görevlileri ve esnafa temizlik konusunda bilgiler verdi. İş yerlerini temiz tutan esnafların yakasına da hijyen muhafızı kartları takıldı. Projeden öğrendiklerini evlerinde de uygulayan öğrenciler, köyde yere çöp atan büyüklerini de uyararak bilinçlenmesini sağladı. Öğrencilerin oluşturduğu farkındalık sayesinde köyde vatandaşlar da bilinçlendi. Tertemiz bir görünüme kavuşan köydeki öğrencilerin hazırladığı proje çerçevesinde hazırlanan klip, Türkiye genelinde 278 projenin yarıştığı yarışmada ortaokul kategorisinde Türkiye üçüncüsü oldu. Öğrenciler ödüllerini Antalya'da düzenlenen törenle aldı.
Bizler dünyayı aslında gelecek kuşaklardan emanet aldık. Bu emanete sahip çıkmak için de öğrencilerimizin önce bilinçlendirmesi lazım. Sürdürülebilir bir çevre, yaşanılabilir çevrenin oluşturulması için öncelikle bu çevreye kirletmeden daha yaşanılabilir hale getirilmesi gerekiyor. Bunun için de öğrencilerimize farkındalık oluşturulması gerekiyor. Birçok proje yürütülmekte ve bu projelere de öğrencilerimiz büyük oranda katılım sağlamakta ve dereceler elde etmekte.
Temizlik görevlilerimizin işlerini daha çok hafifletmek için onlarla empati kurduk. Bizim için ne kadar önemli bir iş yaptıklarını anladık ve biz de okulumuzu daha temiz tutmaya çalıştık çevremizle. Ayrıca okulumuzun çevresini temizledik.
Birisi çevre ve beden hijyeni üzerineydi. Diğeri de öğrencilerimizin okulda mutlu, huzurlu, kendilerini güvende hissedebilecekleri bir okul hijyeni üzerineydi. Tabii mesleğimizin de gereği olarak yarınlara güzel öğrenciler yetiştirmekten de yola çıkarak biz projemizi daha çok temiz bir vicdan üzerine kurduk ve projemizin adını da Tertemiz Yarınlar Temiz Bir Vicdanla Başlar dedik. Vicdanları, ahlakları, kişilikleri temiz bireylerin tertemiz yarınları olacağı inancındaydık. Ben sadece senaryoyu yazdım aslında. Benim oyuncularım, öğrencilerim çok yetenekliydi. Çok güzel etkinlikler, fikirlerle yola çıktık ve bu projemizi başarıya taşımayı başardık.
Aile büyüklerinden öğrendiğimiz, dedemizden, ninemizden oyunları okulda oynadık. Arkadaşlarımızla eğlendik.
İlkbahar fotoğrafları çekip bunu video haline getirdik.
Bu fotoğraflarda ailemiz de bize yardım etti. Biz fotoğrafları çekerken onlar da bizi çektiler.
Tertemiz Yarınlar Okullardan Başlar projesi kapsamında okulumuzda Tertemiz Yarınlar Temiz Bir Vicdanla Başlar projesi etkinliği yürütüldü.
Temizlik muhafızları iş başında.